Şimdi böyle bir TÜİK, e, istatistik aldatmacasıyla ekonomi yönetilebilir mi? Buradan bir yere varılabilir mi? Profesör Veysel Ulusoy senin tweetinin bir devamı gibi düşünecek olursak şöyle bir şey yazmış. Diyor ki Murat, Arjantin hükümeti altı yıldan fazla bir süre gerçek enflasyonu sakladı. Son durumunu biliyorsunuz.
Evet. Aynen. Şimdi şöyle yapalım. E, Arjantin'deki çok güzel örnek vermiş Veysel Hoca. E, şöyle bir örnek verelim. Arjantin hep enflasyonu saklayarak gitti. Aynısını Yunanistan da yaptı. Yunanistan mesela bütçedeki açıkları sakladı, hem de Goldman Sachs denilen o firmayı dünya rüşvet ödeyip yaptı. Ve Avrupa Birliği'ni acayip büyük dolandırdılar. Yani Goldman Sachs aslan falan diyor ya. Yunanistan'la beraber yani parasını verirsen ruhlarını satacak insanlar bunlar. Hani Türkiye aslında Türkiye için rapor yazıyorlar. Hadi Goldman Sachs'tan bir desin biz yapmadık desin. Avrupa'yı dolandırdınız Yunanistan'la beraber ya. Yani bu kadar sahtekarsınız siz. Yani Goldman Sachs. Her neyse. E, dava açsın buyursun. Yani Avrupa dava açtı. Kaybetti, milyarlarca dolar ödedi kekler. Yani Yunanistan'la beraber. Arjantin hep enflasyon rakamlarını e, dediğin gibi düşük gösterdi. Hatta I M F Arjantin'i dünyada ilk defa sahtekarlıkla suçladı ki I M F'nin böyle bir hikayesi yoktur. Ve işin pisi, şimdi grafiğe bakın. E, grafik şöyle gider. Keşke grafiği hazırlasaydım. Normalde şirketlere sunumumda ben onu ilk grafik olarak koyuyorum neredeyse. Dördüncü, beşinci grafik olarak koyuyorum. Türkiye'de neden, neden işlerin iyi gitmeyeceğini anlatmak için Arjantin grafiğini koyuyorum. Şirketlere anlat.
Bulur şimdi. Efe, Efe bulur. E, Arjantin enflasyon grafiğine mi ihtiyacın var?
Enflasyon ve faiz grafiği.
Tamam.
Belirli bir e, son altı yıldır Veysel Hoca'nın dediği gibi her zaman enflasyonun bir gıdım altında faiz verdiler. Ama enflasyon gerçek değildi. Yani mesela enflasyon yirmiye çıktı.
Oldu.
Bu enflasyon işte burada ben bir de Arjantin'in verdiği faizi istiyorum Efe. <laughs> Tabii onu nasıl yapacak çocuk geç. <laughs> Şeyde. Hep bir gıdım altında faiz verdiler. Ya ben de olması gerek de şimdi sunumumu bulmam lazım PowerPoint'te falan.
Tamam, peki. Okey, bakıyoruz.
Bu mudur? Bir dakika.
Tamam. Bu galiba bu işte. Enflasyonla Merkez Bankası faizi arasındaki ilişki Arjantin'in. Bu, bu.
Yani Merkez Bankası faizi
Bak bu.
çıkmış altında. iki bin on bir, iki bin on bir. Ha, benim dediğim yer, e, benim dediğim nokta özellikle iki bin on dokuzdan sonrasını alıyorum ben. iki bin on dokuzdan sonrasını alınca ama dikkat edersen hep altında bir ara üstüne çıkıyor gibi gözüküyor. İşte orası yalan söylediği yerler. Aslında hep altında veriyor dikkat edersen. Kırmızı hep mavinin biraz altında. Ben, ben özellikle iki bin e, iki bin on dokuz yılından itibaren alıyorum. O ufak ufak gidiyor, dikkat edersen hala yakalayamıyor.
Peki.
Türkiye'de bunun aynısı. Yani sen ilk önce faizi enflasyon üzerine çıkarman lazım. Şu anda Amerika'da faize dikkat edersen hiç dokunmadılar. Ve uzun sürede dokunmamaları lazım. Mart ayında da hiçbir hamle yapmayacağını söylediler. Zaten beklemiyordum. Ben Haziran'da da beklemiyorum. Ve bu yıl maksimum iki tane faiz indirimi yaparlar. Neden? Çünkü eğer şimdi sen bu kadar faizi arttırıp arttırıp bir anda Amerika'da faizleri hızlı düşürmeye başlarsan enflasyon tekrar kafayı kaldırır. Adamlar bunu görüyorlar. Zaten kitaplar da bunu yazar. Ama Amerika'da şöyle bir sorun var. Amerika sorunsuz değil. Eğer evlilik aceleye gelmişse bil ki gelin hamiledir derler. Şimdi Amerika'nın hamileliğine bankaların durumu. Amerika'nın bankalarında o kadar çok eksi faizli tahvil ve düşük faizli tahvil var ki her geçen gün bunların zararı çok ciddi anlamda artıyor. Çok ciddi anlamda büyüyor. Bunlardan bir sürü küçük banka etkileniyor. Ama büyüklerden Citibank'ın durumu da hoş değil. Yani açın bakın Citibank'ın mali tablolarına hiç hoş olmayan şeyler göreceksiniz. Ki Citibank iki bin sekiz krizinde bir tür battı biliyorsunuz. Sonra devlet tarafından kurtarıldı. Şimdi yine ağzına kadar Citibank bizdeki eski Demir Bank'a benziyor. Benim gözlerim fazla mı kırmızı çıkıyor?
Hayır, gayet iyi gözüküyorsun Murat'cığım. Dinliyoruz seni, e, ilgiyle.
Ağladı, ağladığım belli oluyor mu? Yani. Don't cry for me Argentina.
Yani
<laughs> Arjantin için ağlıyorum.
Hah. Evet, çünkü Arjantin gerçekten bütün bu anlattığın sekansları yaşadıktan sonra tam olarak şu noktaya geldi. Bu adamı seçtiler.
Ha, biz de Arjantin, biz de Arjantin.
Bu adam
Yani sen gidip istatistik kurumunun verilerini alıp Merkez Bankası'na modelleme yaparsan tutmaz o güzel kardeşim. Şimdi Cevdet Hoca iyi güzeldir. Yani hocalığına bir lafım yok. İstatistik hocasıdır. Bunları bilir. Ama şimdi daha önce piyasada da çalışmış bir hoca. Piyasaları da bilir. Yani üzerine üstlük. Ama peki niye böyle bir konu? Ne diyecekti ki? Yani koparmış Erdoğan yaptı bunları. Muhalefet yapacak hali yok. Şimdi adamı da haklı bulmak lazım. Yani sonuçta hakikaten o grubun içinde en kalitelisi, en iyisi o. Ama bir de şöyle düşünün. Onun üniversiteyi bitirdiği yıl doğan çocuk onun başkanı olarak <laughs> Merkez Bankası'nın başına geçiyor. Yani üniversiteyi Cevdet Hoca'nın bitirdiği yıl Kundak'ta yeni doğmuş çocuk onun başkanı. Niye? Yani bunu düşünmek lazım. Neden?
Niye sence? Neden? Neden? O zaman onu sorayım net. Neden sence böyle bir oyun?
E çünkü Ak Merkez, şey, Ak, Ak Merkez diyorum. Ak Merkez de zavallı bir hale geldi. AK Parti'nin neferlerinden. Yani peki e, Murat Mercan sence Washington Büyükelçiliğinden e, e, emekliliğini niye bir anda istedi? Şu anda hala Washington Büyükelçisi yok dikkat edersen Türkiye'de.
Ben bunu neredeyse her yayınımda söylüyorum.
Yani
Halen şu anda yani Türkiye
kovuldu, Amerika istemedi.
Amerikalı Dışişleri Bakanı geldi, Murat Mercan'ı kovdurdu. Bu kadar basit.
Peki biz nasıl onun yeğenini, onun yeğenini Merkez Bankası Başkanı olarak atayabildik?
Sence
Cu- Yani Cumhurbaşkanı'nın buyruğuyla oldu. Ona hiçbir şüphe yok da.
yani sen kovulmadığını iddia ediyorsak, şimdi bu adam böyle son kullanma tarihi gelen pil gibi değildir yani. Böyle bir anda adamın son anda aa benim telefonun şarjı bitmiş deyip kapanmaz bu. Adam atayana kadar görevine devam eder. Yeni birisi atana kadar. Türkiye'nin şu anda Türkiye'nin şu anda Amerika Washington Büyükelçisi yok.
Katılıyorum.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Amerika.
Bence de dehşet bir şey. Ben bunu yayınlarımda sürekli söylüyorum, tweet yazıyorum, nasıl olmaz diyorum. Bir yandan da F on altı görüşmeleri yapılıyor. Yok efendim Eurofighter'a başvuruluyor falan. Yani siz hani kiminle bunu
Ya F on altı dediğin blok yetmişler dahi olsa elli yıl önce Turgut Özal'ın zamanında gelen uçak. Yani Turgut Özal'ın rahmetli olması üzerinden yıllar geçti yani öyle söyleyeyim. Adam Cumhurbaşkanlığı yaptı. Turgut Özal'ın zamanında elli yıllık uçak satın almak için biz tırmalıyoruz. Niye biliyor musun? Çünkü iki bin bir yılından beri Türkiye tek tane, bir tane savaş uçağı satın alamadı. Almadı. Yok. yirmi üç yıldır Türkiye'nin uçak yok. Yedek parçalar yüzünden Türkiye'nin uçak filosu uçmuyor. Sen hiç e, bak eskiden haberlerde devamlı şunu duyardık. Sen de hatırlarsın. Türk-Yunan savaş jetleri Ege üzerinde dogfight yaptı. İt dalaşı. Hatta de, haber olurdu devamlı. Arada bir onların uçağı düşerdi. Arada bir bizim uçağımız düşerdi. Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum tabii ki.
Bu neredeyse on küsur yıldır niye olmuyor biliyor musun?
Neden?
Çünkü Türk savaş jetleri Ege üzerinde uçmuyor. Yok. Yedek parçamız yok. Yani o kadar az uçuyorlar ki karşılaşamıyorlar.
Evet.
Yani dur, durum bu. Yani bizim o kadar çok yedek parçaya ihtiyacımız var, uçağımız yok. Yani İHA'lar yaptık, SİHA'lar yaptık, S dört yüz. Ya şu S dört yüzlerle ne çok uçak düşürdük yalnız. Nasıl işimize yaradılar değil mi? Irak'ın uçağı yok.
Nerede olduklarını nerede olduklarını bile bilmiyoruz.
Kimin?
Putin bir doğalgaz jesti yapmıştı, eee, Cumhurbaşkanı'na ama on iki Şubat'ta gelmeyeceğini biliyoruz. Yani orada da ne oluyor tam olarak, Akkuyunuklar'da ne oluyor? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Varlık fonunun içinde neler oluyor bilmiyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim, dış ilişkilerde rezalet durumdayız. Yani kimsenin söylemediği. Hani biz Hamas'a bilmem ne yaptık, İsrail Hamas dedik ya. Onları birleştirenler kim? Katar'la Mısır anlaşmaları sağlayanlar, değiştirenler.
Doğru.
En son Ukrayna ile Rusya e, esir değiş tokuşu yaptılar. Şimdi bizim Ukrayna ile de aramız iyi, Rusya ile. Onların arabulucusu kim? Birleşik Arap Emirlikleri.
Birleşik Arap Emirlikleri yaptırdı o değiş tokuşu. Bizi dünyada ipleyen yok Allah'ını seversen ya. Kim ne yapsın yani?
E, bu şu demek O zaman bu senin söylediğin şu demek, o zaman bize bir para akışı filan da olmayacak ya da yatırımcı gelmeyecek. Benim bu Merkez Bankası toplantısındaki bir itiraf var.
Ya
Artık kendiliğinden, hani, ağzından mı kaçırdı yeni başkan ama dedi ki seçimlerden sonra ortalık karışacak dedi. Enerjiye zam var dedi, elektriğe zam var dedi, doğalgaza zam var dedi. Hepsini bizzat kendisi söyledi.
Evet, evet.